Arkadaşlar merhaba. Ee, öncelikle biraz rahatsızım. Ee, sesim böyle rahatsız ediyor olabilir. Ee, onun için şimdiden özür dilerim. Bu arada bir e, salgın var. Gerçi bu Covid e, Allah'ın cezası hastalık da bir yandan devam ediyor ama e, ama işte bir grip salgını var. Çocuk okuldan getiriyor. Ne yazık ki biz de yakalandık. E, neyse ki geçmeye başladı. Neyse konumuza gelelim arkadaşlar. Ee, yeni Shimano Miravel e, makinemiz geldi. Japonya'dan almıştık arkadaşlar. Ee, bugün hatta şeyde gördüm, Facebook'ta gezerken gördüm. Ee, Türkiye'ye de gelmiş. Shimano Türkiye'de getirmiş arkadaşlar makineyi. Zannedersem birkaç güne kadar e, satışa başlanacak. Miravel arkadaşlar e, yeni bir model. Çoğunuz biliyorsunuzdur. Ee, Shimano'nun P dört serisinde olan bir modeli. Yani e, düşük fiyatlı başlangıç seviyesi diyelim e, modellerinden birisi oldu. E, Shimano'nun arkadaşlar bu grupta e, Nasci vardı. E, hatta yeni Nasci işte birkaç ay önce ya da bir seneye yakın mı oldu? Bu sene çıktı da birkaç ay önce çıkmıştı. E, hemen akabinde Miravel geldi. Ben şöyle olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. E, Daiwa'nın biliyorsunuz e, rakibin L T konsepti var. E, hafif makineler, yani iki yüz gram bantında makineler. E, orada bir pazarı e, tekrardan domine etmek için Shimano Nasci diyelim, yeni Nasci'yi biraz daha hafifletmiş haliyle tekrardan lanse edip adını da Miravel dedi benim anladığım kadarıyla. E, makinemiz arkadaşlar, şuradan özelliklerine bakarsak bu mesela iki bin beş yüz S G modeli altı iki bir devirliymiş. dört kilogram drag, iki yüz beş gram ağırlığında. Biliyorsunuz arkadaşlar Nasci'nin bu modeli iki yüz kırk gram ağırlığında, yani Nasci'yi bir otuz beş gram kadar daha hafifletmiş. Yani bir pazarlama stratejisi olarak arkadaşlar akıllıca bir hareket yapmış. En azından ee, rakiple daha iyi mücadele eder hale gelmiş olacaktır. Ee, kutuyu kaldıralım. Kutu içeriği arkadaşlar yani bildiğimiz Shimano'nun kutu içerikleriyle aynı. Yine e, kitapçıkları, işte kafa yükseklik ayarının yapıldığı pullar gibi gidiyor. E, makine arkadaşlar Nasci'nin e, aynısı dedim. Kolumuz gördüğünüz gibi pasolu. Bunda da arkadaşlar Silent Drive ve Hagan konseptinde bir makine. Şimdi makinemizi yavaş yavaş açarak Nasci ile olan farklarını e, anlamaya çalışacağız.
Makinenin makarası arkadaşlar Nasci'nin makarayla aynı. Yine e, alüminyum bir makarası var. Drag kapağı Nasci'si olan arkadaşlar hemen şey yapacaktır. E, Nasci ile aynı drag kapağı. Yine Shimano'nun e, su dayanıklılık ya da e, tabii dayanıklılık diyelim özelliği olan Core Protect hemen burada kalama kapağının altında lastik conta. Drag pulları aynı. Drag keçeleri diyelim. <coughs> Yine arkadaşlar kalama sesini çıkartan plastik dişlimiz. Hemen şurası arkadaşlar yine Core Protect özelliğin bu milden içeriye su girmesini engelleyen şurada e, conta var. Hemen o conta kısmını görelim. Hmm, burada bir fark var hemen Nasci ile. İlk fark burada başlamış. Evet, bu plastik contamız arkadaşlar. Fark ne diyeceksiniz? Hemen söyleyeyim. Şunu bir işaretleyelim ilk önce. İlk defa açılan mak- makineler arkadaşlar, ben hep böyle bir işaretleme yapıyorum. Kendim anlayabileceğim şekilde. Tekrardan kapatırken, vidayı sıkarken arkadaşlar o işaretleri birbirine getiriyorum. Daha önceden başka bir videoda anlatmıştım bunu. Faydasını görürsünüz arkadaşlar bunun. Evet arkadaşlar, hemen ilk farkı, Nasci ile olan ilk farkın şu somun arkadaşlar, rotor somunu. Ne farkı var diyeceksiniz. Allah'tan yakınımda vardı. Bu arkadaşlar Nasci'nin rotor somunu. Bu Miravel'in rotor somunu. Bir tanesi pirinç malzemeden, bir tanesi alüminyumdan yapılma. Şöyle şeyi alıp hassas tartımızı, mesela Nasci'nin rotor somunu arkadaşlar bir nokta yetmiş dokuz grammış. Miravel'inki sıfır nokta elli sekiz gram arkadaşlar. Yani yaklaşık bir gramdan fazla daha hafif bu malzeme. Alüminyum tabii pirinçten daha hafif. Ve arkadaşlar rotorumuzu çıkarttık. Şimdi arkadaşlar ürün açıklamasında e, M G L rotor diyor.
Şimdi e, mesela Vanford arkadaşlar e, M G L rotorlarının üçüncü neslidir. İlk nesil e, iki bin on iki Vanquisher rotoru, bilenler için söyleyeyim. İkinci nesil iki bin on altı Vanquisher rotoru. Bu da arkadaşlar üçüncü nesil rotor. X-Protect Stopper'la beraber rotorların şekilleri de böyle oldu. Her bir yeni jenerasyonda rotorların ağırlıkları azaldı Shimano'da. Hatta bu rotor yanlış hatırlamıyorsam otuz, otuz nokta dört gram olması lazım rotorun ağırlığı. Şimdi M G L rotor, şurada da hatta bir amblemi vardır. M G L rotor arkadaşlar gördüğünüz gibi asimetrik bir yapıya sahiptir. Yani üçüncü jenerasyon M G L rotor diyorum. E, asimetrik bir yapıya sahiptir. Asimetrik yapı olması e, bir avantaj sağlıyor buna. Herhangi bir ağırlık merkezinin olmaması daha böyle balanssız, pürüzsüz bir dönüş, daha böyle tüy gibi bir dönüş elde etmiş oluyor. E, hatta One Piece Bail ile beraber, bu titanyum telle beraber, yekpare, tek parça telle beraber e, yani olabilecek en güzel e, rotor kombinasyonu bu e, M G L'lerde olmuş oldu. E, hatta şöyle e, bu şöyle anlatayım arkadaşlar. Makinelerin rotorları dönen yerleri, yani şu anda dönen yer, arabanın e, lastiği gibi düşünün arkadaşlar. Herhangi bir ağırlık bozukluğunda, hatta gideriz balans ayarı yaptırırız lastiği. Mesela lastiği değiştirdik veyahut da lastiği söktük tekrar taktık. Balansı kaçar lastiğin, böyle hem lastikleri yemeye başlar hem böyle bir e, araba giderken sallanıyormuş hissiyatı verir. Bu da onun gibidir arkadaşlar. Bunun üzerindeki her bir vida, şu telin açısı, kulakların gerginliği, her şey arkadaşlar bir mühendislik eseri. Buradaki parça mesela her bir parçanın ağırlığı hesaplanıp ona göre yapılıyor. Asimetrik olması ağırlık merkezinin tek bir noktada olmaması anlamına geliyor. Bu da dediğim gibi bir avantaj kazandırıyor. Bakın mesela e, rulmanın olduğu yer, yüzüğün olduğu yer yani. Yüzük sisteminin hemen altında boş. Karşıda da böyle bir ağırlık var. Teli açıp kapattığımızdaki e, bu hareketi sağlayan yay kısmı, yay takımı da bu tarafta. Yani ağırlığı şu iki tarafa yaymış durumda. Mesela bu da bir M G L rotoru özelliğidir. Bu gerçi yeni nesil Stradic ve Ultegra'larda da <clears throat> bunu yaptı. Ağırlığı dağıtarak, tek bir yere yükleyemeyerek e, ileriki zamanda deformasyonla beraber oluşabilecek e, balanslı dönüşü engellemeye çalıştı arkadaşlar burada benim anladığım kadarıyla.
Dediğim gibi arkadaşlar üçüncü nesil M G L rotor bu. Ee, peki bu makine Miravel'de M G L rotor diye geçiyor. Ama bakın görüyorsunuz yüzüğün olduğu yer. Hatta şurası One Piece Bail olmadığı için ikinci bir parça var burada. Şurası. Ee, ve yay takımı da burada. Bakın burası boş. Yay takımı da burada. Yani bütün ağırlık bu şeyde, rotorda bu tarafta. Yani bizim alışageldiğimiz M G L gibi değil. Peki buna M G L özelliği katan şey ne? Rotorun arkadaşlar yapıldığı malzeme. Ee, yine Vanford'lardaki gibi karbon infüzyon, yani C I dört dediğimiz malzeme. Karbon e, polimer malzemedir arkadaşlar bu. Nasci ile hemen hemen aynı. Gördüğünüz gibi şeyin şekli, rotorun şekli. Mesela hemen bu rotoru bir ölçelim kaç gram olduğunu. Rotorumuz kırk iki nokta üç gram arkadaşlar. <coughs> Peki aynı Nasci'nin rotor ağırlığı, ben daha önceden söküp birçoğunu not alıyorum arkadaşlar. Hemen notlarıma bakayım. Ee, elli grammış. Aynı iki bin beş yüzlük Nasci'nin rotor ağırlığı elli gram. Bu kırk iki gram dedik. sekiz gram bu rotor daha hafif. Bu da yap-, yapı malzemesinden kaynaklanan bir hafiflik. Yani M G L'den, M G L rotor deyince bu makine için anlayacağımız şey şekil yine e, Nasci şekli, asimetrik bir rotor değil. Ama e, yapıldığı malzeme yapım malzemesinden kaynaklı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar e, C I dört malzeme bayağı sağlam, güçlü bir malzeme oluyor. Nasci'deki malzeme arkadaşlar X G yedi dediği Shimano'nun grafit malzeme. Bunda da karbon polimer malzeme kullanmış. Hem daha hafif ve aynı gücü sağlıyor. Yani bu makineye bir özellik katmış olmuş bunu yaparak. Rotorumuzu şöyle bırakalım. Ee, Stopper'daki arkadaşlar görüyorsunuz X Pro, şey, e, Core Protect contaları bunda da var. Stopper da korunaklı yani. Buradan üst taraftan serpinti ile beraber, e, gelebilecek tuzlu suya karşı makinenin stopper'ını koruyan yer arkadaşlar. Stopper dediğimiz yer arkadaşlar makinenin zaten kalbi, kalbinin girişi diyelim hatta. Buradan artık şeye doğru ilerliyor çünkü. Bunun altında bir conta var mı? Evet, contası da var. Dediğim gibi arkadaşlar Nasci ile aynı makine.
Ama kasa malzemesi farklı olduğu için daha hafif bir malzeme. Daha hafif bir makine. Öyle diyelim. Bir de şey yapmışlar ya. Bu vidaları da üst segment makinelerdeki gibi siyah renkli yapmışlar. Herhangi bir tornavida izi e, oluşmadan açmak gerekiyor. Onu da şöyle <coughs> çok özür dilerim. Hemen arkadaşlar iki dakika şey yapacağım. Evet. Vidalarımızı zarar vermeden, boya atması yaptırmadan şöyle arkadaşlar şey yaptık. Hemen makinemizi açalım. Evet. Nasqi'de en çok sevdiğim özellik de arkadaşlar bu makine içinde e, aynı şey geçerli. Bu P dört serisinde, yani arkadaşlar şöyle söyleyeyim, yüz dolar e, civarı olan makinelerde, bunu da buradan çıkartalım. Duralumin dişli kullanıyor arkadaşlar Shimano. Buna da yeni başladı. Milimiz. Yani Nasci serisiyle beraber başladı. Nasci, Sahara. Bunlar da arkadaşlar hep yine e, milin taşıyıcısı ve cross shear e, çinko döküm. Pinyon dişlisi yine standart pirinç. E, ama ana dişliğe geldiğimizde ana dişlimiz arkadaşlar duralumin dişli kaplama özel. Hatta şöyle şurada şey var. <clears throat> Bir Stradi'miz var demonte.
Ha, bunun şeyini çıkartmamışım. Neyse, gösteremedim onu. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar Duralumin bir dişli. Bu fiyat segmentinde arkadaşlar Duralumin dişlisi olan başka bir, yani Nasci, Sahara, bunlar hem e, tuzlu suya karşı e, biliyorsunuz çinko döküm arkadaşlar havadan nem alan bir malzeme. E, yani herhangi bir su teması olmasa bile e, zaman içerisinde e, çinko döküm dişlerde e, korozyon oluşumu oluyor. Hiçbir zaman suya değmese bile. E, ama bu özel kaplamalı güzel bir e, dişli. Shimano'nun dişlerini bu yüzden seviyorum arkadaşlar. E, gördüğünüz gibi bunda da bu dişli sistemini kullanmış. Makinenin arkadaşlar iç e, dişli takımı Nasci ile aynı. Yine arkadaşlar burada bir e, fark, Nasci'den farkı. Kasada arkadaşlar Nasci'de e, X G yedi grafit malzeme. Bunda da arkadaşlar C I dört malzeme kullanmış. Yani bu makinenin gövdesi e, Nasci'nin gövdesinden yaklaşık bir on beş gram daha hafif. E, tam şey yapamadım. E, Nasci'nin şeyi var, e, ölçüleri var. Hatta Nasci e, otuz beş gram kasası. Bunun kasası arkadaşlar bir on beş gram gibi daha hafif olması lazım. Hatta yarısı kaç gram hemen bakayım. Mesela bu parça altı nokta sekiz gram. Üşenmeyelim. Şeylerini de ölçelim. Nasıl olsa dağıtacağız makineyi. Hem bir bakımını yapmış olacağız. Şöyle. Evet arkadaşlar bakın bu parça çinko döküm. Evet, Nasci ile aynı arkadaşlar. Şu kapağı da çıkartırsak. Evet, bu tarafı da makinenin e, yirmi, yirmi beş nokta sekiz, yirmi beş nokta sekiz, altı nokta sekiz, yani otuz üç ne oluyor? otuz üç gram gibi bunun kasası. Nasci'nin kasası da e, ne demiştik? dokuz, otuz beş, on, otuz beş, kırk beş gram. Yine arkadaşlar belli bir e, şeye düşürmüşler bu sayede. Gayet de e, başarılı ve güzel bir makine olmuş arkadaşlar. <coughs> Hafif oyunlarda hassasiyetin, hissiyatın e, gerekli olduğu avlarda e, makineyi çok rahat kullanabilirsiniz. Bamba avlarda da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yani rotoru buna gayet uygun. Hem C I dört malzeme hem de e, gerçekten sert, rigid bir rotoru var. O yüzden yani bütün avlarınızda, allround avlarınızda hepsinde gönül rahatlığıyla kullanabileceğiniz gerçekten güzel bir makine olmuş. Ee, sorularınız olursa arkadaşlar e, yorum kısmından sorabilirsiniz. Gerçi çok fazla şey yapamıyorum, bakamıyorum. Ee, yine e, Facebook ve Instagram üzerinden de arkadaşlar ulaşabilirsiniz. Onların da linklerini bırakacağım. Başka bir videoda arkadaşlar tekrardan görüşmek üzere. Hepinize hayırlı akşamlar dilerim. İzlediğiniz için teşekkürler.